Böyle aman bir şey bulmuş gibi hemen buradan İslam'a saldıranlar var. Söylüyorum, açıkça söylüyorum. Hiç gizlemeden, hiç sağa sola kırpmadan, açık ifadelerle meramımı ortaya koymak istiyorum. Kur'an'a göre, ilk insanların yaratılışında, erkekler nereden yaratıldıysa, kadınlar da oradan yaratılmıştır. Yani erkeğin yaratıldığı orijin, kaynak her neyse ki biz ona nefsi vahide yani bir can, ilk can türü diyoruz. O ilk can türü erkeğin de kadının da yaratıldığı kaynaktır. O kaynak itibariyle nefsi vahideden yaratılan insanoğlunun eşinin de o nefsi vahideden yaratıldığı gerçeğinden hareketle. Nisa suresi 1. Enam suresi 98. Araf suresi 189 ve Zümer suresinin 6. ayetlerinde insanoğlunun nefsi vahideden yaratıldığı, eşinin de yine aynı nefsi vahideden yaratıldığı beyan edilir. Peki Havva'nın Kur'an-ı Kerim'de Havva adı zikredilmez. Havva'nın Adem'in eğe kemiğinden yaratıldığı işi nereden çıkıyor? Bu kitab-ı mukaddesin Tekvin kitabının o ilk bölümünde anlatılan olayların daha sonra Arapça ifadelerle sanki Kur'anmış gibi millete sunulmasından kaynaklanıyor. Bu rivayetler bu kültüre girdiler, sonra bu kültüre giren rivayetler esas alındı. Kur'an ayetleri de onlara uyarlanarak anlaşılmaya çalışıldı. Böyle bir metod yanlışlığı olabilir mi? Hem kitab-ı mukaddes Tevrat tahrif edildi diyeceksin hem de bu kadar önemli bir konuda onu referans gösterip Allah'ın ayetlerinde denmeyen şeyi denmiş gibi onun üzerinden işte pazarlayacaksın. Bu olmaz. Bakın Kur'an-ı Kerim'de ilk insanlar yaratılmıştır. İlk yaratılan insan grubunun içinde ilk yaratılan erkeğin Hazreti Adem olmasında, ilk yaratılan kadının da Hazreti Havva olmasında bir sakınca yok. Burada bir sıkıntı yok. Ancak bilinmelidir ki o ara başka erkekler ve kadınlar da yaratıldı. Çünkü Nisa suresi birinci ayette Allahü Teala o iki nefsi vahide dediğimiz o orijinden pek çok erkek ve pek çok kadın yaydığını söylüyor. Yani o kaynaktan erkekler ve kadınlar yaratıldı, çoğaltıldı yani. O bir hücre türü, ilk can, ilk canlı türü oradan bir çoğaltılma söz konusu oldu. Ee, Hücurat suresi 13. ayette de Ey insanlar sizi bir erkek bir dişiden yarattık ayetindeki zeker ve ünsa kelimelerinin belirteç edatı olmadan nekre yani umum ifade eden bir kalıpta gelmesinin sebebi de orada bir cinsiyet bildiğimiz manada erkek ve kadın değil bir erkek hücre bir dişi hücre türünden yaratıldığı manası söz konusudur. Bu kesin yani. Bir anda birden çok insan yaratıldı açın Araf suresinin 11. ayetini okuyun. Ve laqad halaknakum summe savvarnakum summe kulnal lil malaikati isjudu li adam. Sizi yarattık, size şekil verdik, suret verdik. Size çoğul. Sonra meleklere dedik ki Adem için secdeye kapanın diye. Çoğul var. insanlar yaratıldı yani. Bir tane değil. Mesela e, Ali İmran suresi 33. ayette Allahu Teala buyuruyor ki İnne Allah istafa Adem'e. Allah Adem'i seçti. Seçmek için alternatif olması lazım. Bir kişi varsa neyin seçilmesinden söz ediliyor ki? O zaten o atandı demektir. Seçildiyse alternatifler var demektir. Zaten e, meleklerin Hz. Adem'in halife olarak görevlendirilmesinde bunlar kan döküyor, fesatlık çıkartıyor diye sözlerini söylemelerinin sebebi de o ilk nesil insanlığın henüz vahiy ile bilinçle buluşturulmadıkları için yaptıkları kaba saba işlerden dolayı melekler bunları mı halife olarak görevlendiriyorsun sorusunu sormuşlardı. Yoksa melekler gelecekte yaşayacak olan insanoğlunu suçlayarak kan döküyor, fesatlık çıkaracak bunlar diye bir suçlamada bulunuyor olamazlar. Çünkü melekler gaybı bilmiyor kardeşim. Orada yaratılanlar var ne yaptıklarını görüyorlar. Bunları mı halife olarak görevlendiriyorsun diye. Hicr suresi 26 28. ayetle Saat suresindeki bir ayeti Bakara suresinin 30. ayetiyle karıştırdıkları için iş böyle biraz sarpa sardı. Saat suresinde zikredilen ayet de 71. ayet. Saat 71 Hicr 26 28 ile Bakara 30 aynı şeyi anlatmıyor. Biri insanın çamurdan yaratılışını ikisi Bakara 30 ise yaratılmış olan insan neslinin içinden Adem'in yani insanoğlunun halife olarak sorumlu varlık olarak görevlendirilmesinden söz ediliyor. İlk yaratılanların çoğul anlamda insanlar olduğunu, çiftler olduğunu beyan eden Fatır Suresi 11. ayeti, Rum Suresi 21. ayeti, Nebe Suresinin 8. ayetini de kardeşlerim okurlarsa meselenin bir kapalı bir tarafının kalmadığını göreceklerdir. Böyle olunca ne oluyor? Bir ırkların nasıl meydana geldiği anlaşılıyor. İki kardeşler kardeş evliliklerinin önüne geçilmiş oluyor. Üç kan gruplarının nasıl meydana geldiği ifade edilmiş oluyor. Pek çok problem ortadan kalkıyor. Yani Allah bir Adem'i yarattı, bir Havayı bir tane daha yaratamadı kardeşleri mecburen birbiriyle evlendirdi. Olur böyle şey? Olur mu öyle şey? Böyle bir delilimiz yok elimizde. Allah o zaman öyle yaptı, şimdi böyle yaptı. Yok. Allah'ın öyle yaptığına dair bir delil yok. Allah o zaman birden çok insan yarattı. Bu kadar. Birden çok insanların çocukları en iyi ihtimalle kuzenler evlendi denebilir. En iyi ihtimalle. Süt kardeşliği evliliğe engel sayan bir dinin kardeşleri farklı doğumlarda meydana geldiler diye evlenmeyi mazur görüş gösterebilir mi? Olur böyle bir şey yani üstelik insan neslinin yaratıldığı ifade edildiğin bir gerçek ortada dururken, kitap mukaddesinin tekvim bölümündeki metinlerin Arapçalaştırılarak bize sunulması, sunulan şeylerin Kur'an gibi yutturulması çabası, bizim tarafımızdan asla ve asla kabul edilemez. Bu tür rivayetlerin Peygamberimize nispeti de ayrı bir kabahattır. Peygamberimizin böyle bir şey söylemiş olma ihtimali asla ve asla söz konusu değil çünkü bunlar Doğrudan Kur'an'a aykırıdır. Sözümün sonunda şunu tekrar ifade edeyim. Sadece kardeşlerin evlenmesi bir ensest ilişkiyi hatırlatıyor. Mesele bundan ibaret değil. Eğer Havva Adem'in kaburga kemiğinden yaratıldıysa ve Havva ile Adem evlendiyse o zaman Adem'in kendi parçasıyla, kendi çocuğuyla diyelim, kendisinden olan bir şeyle evlenmesi gibi bir başka daha korkunç ensest durum söz konusu olur. Biz ilk insan neslinin yaratılmışlığı üzerinden söylemlerimizi geliştirerek evet ateistler biraz üzülecek bu anlatımlara ama hakikat budur. İsteyen inanır, istemeyen inanmaz.